Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nasıl yapılır? Vodafone müşterisi iseniz müşteri hizmetlerine bağlanması çok zor. Hele hele müşteri değilseniz daha da zor. Onu anlatmaya çalışacağım ben şimdi size. Nasıl 5 dakikada müşteri hizmetlerine bağlanabilir, onu anlatacağım şimdi. İlk önce Vodafone arıyoruz.
For English, press 94. Vodafone evde internet için 77'yi tuşlayın. Aradığınız numaradan farklı bir numarayla işlem yapmak için lütfen 2'yi tuşlayın. Lütfen işlem yapmak istediğiniz Vodafone numarasını başında 0 olmadan 10 hane olacak şekilde tuşlayın. İşlem yapmak için tuşladığınız numara 535 459 34 48. Onaylıyorsanız biri, başka bir numara tuşlamak için 2'yi tuşlayın.
Evet, şimdi neden bağlanmadığını göreceğiz.
Son dönem ait 179.70 Türk Lirası fatura borcunuz bulunmaktadır. Hattınızın kısıtlanmaması ve sonrasında 38.58 TL hat açma ücreti ödememek için hemen kredi kartıyla borcunuzu ödeyebilirsiniz. Borcunuzu şimdi ödemek için biri, ana menüye dönmek için 2'yi tuşlayın. Merhaba. Ben dijital asistanınız. Size yardımcı olmak için buradayım. Yapmak istediğiniz işlemi kısaca söyler misiniz? Örneğin tarifemi öğrenmek istiyorum veya ek internet paketi satın alacağım diyebilirsiniz.
Müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum.
Benimle beraber işlemlerinizi daha kolay ve hızlı yapabilirsiniz. Örneğin faturanızı öğrenebilir, tarifenizi değiştirebilirsiniz. Bunlardan birini yapmak ister misiniz?
Hayır. Ben müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum ama bağlanmıyor. Evet, şimdi bunu deniyoruz.
İndirim döneminizin bitmesine 25 gün kaldı. Avantajlı fiyatlardan devam etmeniz için yeni bir kampanya önerimiz var. Dinlemek ister misiniz?
Hayır.
Sizi doğru yere yönlendirebilmem için hangi işlemi yapmak istediğinizi söyleyebilir misiniz? Örneğin güncel tutar diyebilirsiniz.
Güncel tutar.
Üzgünüm, sizi tam olarak anladığımdan emin değilim. Lütfen yapmak istediğiniz işlemi birkaç kelimeyle söyler misiniz?
Güncel tutar.
İnternet paketi satın almak mı istiyorsunuz? İnternet ayarları ya da internetle ilgili sorun mu yaşıyorsunuz? Yoksa tarifenizle ilgili mi soruyorsunuz?
Taahhüt.
Tekrar deneyelim. Tarifene ek internet almak istersen, ek internet paketi, ayarlarınla ilgili bilgi almak için internet ayarları diyebilirsin.
İnternet ayarları. Amaç müşteri hizmetlerine bağlanmak. Ama hala bağlanmadı.
Tekrar deneyelim. Tarifene ek internet almak istersen, ek internet paketi, ayarlarınla ilgili bilgi almak için internet ayarları diyebilirsin.
İnternet ayarları.
Cihaz ayarlarınızı yapabilmeniz için size bir SMS gönderiyorum. Görüşme sonlandıktan sonra telefonunuzu lütfen kapatıp tekrar açın ve sonrasında SMS ile gönderdiğim linke tıklayın. Gönderdiğim SMS'teki linki kullanarak cihaz ayarınızı kolayca yapabilirsiniz. Mesajlarınızı kontrol etmeyi unutmayın.
Bakın bu
Yardımcı olabilirim.
müşteri hizmetlerine bağlanın.
Benimle beraber işlemlerinizi daha kolay ve hızlı yapabilirsiniz. Örneğin faturanızı öğrenebilir, tarifenizi değiştirebilirsiniz. Bunlardan birini yapmak ister misiniz?
Müşteri hizmetlerine bağlanın.
İndirim döneminizin bitmesine 25 gün kaldı. Avantajlı fiyatlardan devam etmeniz için yeni bir kampanya önerimiz var. Dinlemek ister misiniz?
Evet, gördüğünüz gibi müşteri hizmetlerine bağlanmıyor. Peki bu müşteri hizmetleri neden bağlanmıyor? Yani bize ilk önce şu şekilde sorsalar olmuyor mu? Müşteri hizmetlerine bağlanmak için bire, otomatik konuşmak için 2 diye. Böyle bir seçenek olsaydı hemen biz ona basabilirdik. Ama fakat otomatik yönlendirmeyle sizi yönlendiriyor. Bir türlü müşteri hizmetlerine bağlanmıyor. Peki biz müşteri hizmetlerine nasıl bağlanacağımızı göstereceğiz şimdi. Lütfen iyi izleyin. Aynı şekilde arıyorum.
Aradığınız numaradan farklı bir numarayla işlem yapmak için lütfen 2'yi tuşlayın. Lütfen işlem yapmak istediğiniz Vodafone numarasını başında 0 olmadan 10 hane olacak şekilde tuşlayın. İşlem yapmak için tuşladığınız numara 535 459 34 48. Onaylıyorsanız biri, başka bir numara tuşlamak için 2'yi tuşlayın. Tuşlayın.
Evet, şimdi onaylıyoruz ve müşteri hizmetlerine bağlanacağız.
Son döneme ait 179.70 Türk Lirası fatura borcunuz bulunmaktadır.
Evet. Bunları dinliyoruz. Ve biraz sonra nasıl bağlanacak göreceğiz.
Hattınızın kısıtlanmaması ve sonrasında 38.58 TL hat açma ücreti ödememek için hemen kredi kartıyla borcunuzu ödeyebilirsiniz.
Evet.
Borcunuzu şimdi ödemek için 1'i, ana menüye dönmek için 2'yi tuşlayın. Hatlarımızda yaşanan yoğunluk nedeniyle müşteri temsilcilerimize bağlanırken gecikme yaşayabilirsiniz. Dilerseniz tarife bilgisi ve değişikliği, fatura detayları ve kalan kullanım bilgisi gibi birçok işleminizi Vodafone Yanımda uygulamamızdan veya dijital asistanımız Tobi üzerinden kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Merhaba. Ben dijital asistanınız. Size yardımcı olmak için buradayım. Yapmak istediğiniz işlemi kısaca söyler misiniz? Örneğin tarifemi öğrenmek istiyorum veya ek internet paketi satın alacağım diyebilirsiniz. Üzgünüm, sizi net duyamadım. Tarifemi öğrenmek istiyorum veya ek internet paketi satın alacağım diyebilirsiniz. Üzgünüm, sizi yine duyamadım. Tarifemi öğrenmek istiyorum veya ek internet paketi satın alacağım diyebilirsiniz. Size daha iyi hizmet verebilmemiz için lütfen arama nedeninizi söyler misiniz? Size daha iyi hizmet verebilmemiz için lütfen arama nedeninizi söyler misiniz? Size daha iyi hizmet verebilmemiz için lütfen arama nedeninizi söyler misiniz? Üzgünüm, sizi yine duyamadım. Sizi seçiminizi yapmanız için ana menüye aktarıyorum. Kalan kullanım haklarınızı ve faturanızı öğrenmek, kredi kartı ile fatura işlemlerinizi yapmak, borcunuzu ödediyseniz hattınızı açtırmak için 1'i, tarifenizi ek paketler için 2'yi, tarifeler, kampanyalar hakkında bilgi almak ve tarifenizi değiştirmek için 3'ü, şebeke ve kapsama taleplerinizi iletmek, internet ayarlarını almak, yurt dışını arama ve yurt dışında kullanım gibi servisleri değiştirmek, PUK kodunu sorgulamak ve içerik servisi detaylarınız için 4'ü tuşlayın. Tarifenizi değiştirmek için 1'i, kampanyalar için 2'yi, ana menüye dönmek için 3'ü, müşteri temsilcisine bağlanmak için 4'ü tuşlayın. Yapacağınız görüşme, kalite standartlarımız gereği kayıt altına alınacak olup, paylaşacağınız kişisel bilgileriniz, talebinizin karşılanabilmesi amacıyla Vodafone, Vodafone Net ve yetkilendirilmiş çözüm ortakları tarafından işlenebilecektir. Müşteri temsilcisiyle görüşmek için lütfen bekleyiniz. Tüm operatörlerimiz şu an diğer müşterilerimizle görüşmektedir. Lütfen beklemeye devam ediniz.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, bu şekilde müşteri hizmetlerine bağlanabiliyoruz. Yani otomatik görüşme esnasında müşteri hizmetlerine bağlanmıyor, çabucak bağlanmıyor. Fakat ikinci seçenekte 5 dakikada mükemmel bir şekilde bağlanıyor. Yani konuşmayacaktır. Cevap vermediğiniz sürede tuşlama bölümü geliyor size. Bu tuşlama bölümü geldikten sonra 3'e bastıktan sonra 4'ü tuşluyoruz ve müşteri hizmetleri bağlanıyor. Ya biz yani birazcık konuşma sorunu yaşadığımız için müşteri hizmetlerine direkt bağlanmıyor. Dediğim gibi tuşlama yöntemine geçmesi için Vodafone'da cevap vermeyeceğiz. Cevap vermedikten sonra 5 dakika içinde müşteri hizmetlerine direkt bağlanıyor. Yoksa cevap verdikten sonra devamlı aynı şeyleri söylüyor. Devamlı aynı şeyleri yapıyoruz. Biz direkt müşteri hizmetlerine bağlanmamız için bu yolu izlememiz gerekiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Biz sizinle varız.